Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yirmi iki yirmi dokuz Mayıs haftası Akrep burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanım karşınızda. Astrolojik olarak da aslında hemen şöyle bir söylemeye çalışayım. Evliliklerde, ilişkilerde şanslı olduğunuz bir hafta e, olarak değerlendirebilirsiniz aslında. Biraz kendinizi göstermeyip de düşündüğünüz, dikkat ettiğiniz bir hafta aslında. Çok da ön planda olmak istemeyeceğiniz ama şanslı olduğunuz, yani özellikle evlilik ve aşk konularında şanslı olduğunuz bir hafta. Ortaklık iş konularında da gene aynı şans haritanızda görünüyor. Ve hemen kahve fincanımı açıp bakalım kahve fincanında neler var, onları da size iletmiş olayım. Öncelikle sağlık konularında e, şeye biraz dikkat edelim. Hani yiyip içip zehirlenme, yediklere dikkat etme, mikroplu ya da işte günü geçmiş gibi bir görsel var. Yani bu konularda biraz başınız ağrıyabilir. Dikkat edeceğimiz konu aslında baktığımız zaman nokta olarak mide konuları. Mide konularına biraz dikkat ederseniz bu haftanız daha güzel geçer diyebilirim. Evet, burada da gene aynı şey var. Evlilik konularında özellikle keyif aldığınız neşe ee, ve artı böyle güzel haberler, güzel konuşmalar yapacağınız bir haftaya giriyorsunuz. Hafta sonu sakin görünüyor. E, hafta içi de pazartesi, salı, çarşamba için bir şey diyemiyorum ama perşembe günü bir olayla karşılaşmanız söz konusu. Şöyle, sizin tam olarak kafanızda oturtmadığınız bir konuda karşınızda bir kişi biraz yan çizecek. Yani bir destek beklediğiniz ya da çözüm bulur bir iş mi dediğiniz bir kişinin böyle sizden biraz uzaklaştığını görüyorum. Bu uzaklaşma aslında e, bu kişinin yapamayacağı anlamına da gel- gelen bir konu sanırsam. E, sizinle hem konuşuyor hem de yan yan giden bir kişi görseli var. Bu adamın, erkek olarak görünüyor çünkü bu adamın elinde de bir anahtar var. Belki de siz onun e, elindeki bu anahtarla size destek olacağını düşünüyorsunuz ama bu kişi size destek olamayacak ve karşınızdan çekildiğinde de biraz kendinizi boşlukta hissedebilirsiniz. Çünkü burada şey, e, hani böyle tam, tamamlanamıyorsunuz. Hani parçaları bir araya getiremiyorsunuz sanki kendinizde ya da yaptığınız işte. E, bu parçalar bir araya gelirse aslında iyi olacaktı diyeceksiniz ama yardım beklentisi içindeyseniz karşı taraf size düşündüğünüz yardım yapmayabilir. E, yeni bir aşk beklentiniz varsa bu hafta için aslında görselde e, sarmaş dolaş görmüyorum. Karşınıza bazı kişiler çıkabilir ama zamana bağlı süreç olarak çıkıyor. E, o yüzden çok güzel bir aşk sizi bekliyor, sarmaş dolaşsınız diyemeyeceğim. Evli çiftler daha şanslı, birlikteliklerinde daha mutlu görselleri var. Parasal konularda haber beklentisi içerisinde olan akrepler için de e, bakıyorum bazı harfler var.
Y harfini net gördüm ama onun yanında başka bir harf var ama biraz karışık orası da. Biraz karışıksınız sanırsam. Beklenti içindesiniz. Perşembe, Cuma aslında bu konularla ilgili netlik kazanacak, elinize para geçecek diyemiyorum. Ondan sonraki haftaya sarkabilir. Çünkü haber bekliyorsunuz, bu haber olumlu geliyor ama para sonrasında gelecek. Önce haberi gelen bir para olarak görünüyor. Eğer para beklentisi içinde olur iseniz. Hafta sonunuz için biraz tıkalısınız. Yani şöyle, hafta içinde halledemedi, halledemediğiniz bir meseleden dolayı elinizde bir yük görünüyor. Bu yükü biraz kafanızda büyüterek hafta sonunu bunu düşünerek ya da bazı farklı adımlar atmaya çalışarak geçirebilirsiniz aslında. Çünkü burada çok düşünceli bir elinizle de bir şeyleri ararken çıkıyorsunuz. Yani düşündüğünüz konuda bir çare arıyorsunuz sanki. Bu çareyi bulmak adına da hafta sonunuzu biraz düşünerek sakin geçirmek isteyebilirsiniz. Hafta sonu ne yapmak isterseniz hep yavaş ilerleyecek bir hafta sonu. Yani hep bir kaplumbağa görselleri çıkıyor. Bu yavaş ilerleyecek bir konu. Hafta sonu tadilat şu bu işleri düşünüyorsanız eğer bu konuda bir hız kazanmanız biraz zor gibi görünüyor hafta sonu için. Bu konu da sizi e, düşündürebilir. Hani neden bu kadar yavaş ilerliyor gibilerinden bir durum söz konusu olabilir. İç dünyanızda ikilem yaşadığınız konular var. İş hayatınız ev hayatınız uymuyor ya da ev hayatınız iş hayatınız olmuyor. İlk aklıma gelen acaba evinizden işiniz çok mu uzak? İstediğiniz parayı kazanamıyor musunuz? Bu gibi görseller var. Bu hafta genel anlamıyla aslında düşündüğünüz aşktan çok işiniz. Parasal konularda bir musluk arayışı var. Yani farklı bir e, iş arayışına girme ihtimaliniz var. En azından düşüncesel olarak özellikle pazartesi, salı bu konuda biraz daha istekli görünüyorsunuz. Sonrasında bir değişkenlik olabilir ama hafta sonuna doğru gene aynı şekilde e, ikilemde kalmışsınız. Para az geliyor görseli var. Sanki dalgalı bir denizin içerisinde ne yapacağınızı bilmez şekilde çıkıyorsunuz bu hafta için. Çok fazla düşünüp hiçbir şey yapmadığınız bir hafta gibi çıkıyor. E, elinizde bir şeyler yok aslında. Hani bir şeyleri tutmaya çalışıyorsunuz ama önünüze gelen fırsatlar sizin isteyebileceğiniz fırsatlarmış gibi görünmüyor bu hafta. E, aşk ve evlilik dedik. Evlilik konularında bir şey yok. Aşk konularında da aslında bir şey yok. Evlilik konularında sadece sarılmış olduğunuz bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntıları bir yol açarak özellikle çarşambadan sonra bir sıkıntınızı halledeceksiniz evli olan akrepler için. E, ama bunu hallederken de biraz sıkılabilirsiniz. Nasıl bir şey gibi bir durum var. Ama açılıyorsunuz. Yani siz bulacaksınız. Derman sizde aslında. Bu dermanı bulduğunuzda da yolunuz tamamen açık görünüyor.
Biraz gözlemleyeceğiniz bir hafta görselleri de var. Konuşmak isteyip de çok fazla konuşamadığınız bir hafta aslında. İçten içe bir şeyleri yapmaya çalışacaksınız. Bunları yaparken de biraz kendinizi yıpratabilirsiniz. O yüzden bu hafta biraz daha dikkatli olun derim. Ne diyoruz? Sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, keyif ve neşe her zaman yanımızda olsun. Güzel bir hafta olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.